Kız bir Japon balığını çıkarıp yuttu. Tadının güzel olduğunu düşündü ama birden rahatsız oldu. Banyoya koştu ve balığı geri çıkardı. Annesi kapıyı çaldı. Kız hızla kalıntıları sifonla temizledi. Balığı yedikten sonra içini kirli hissetti. Bu yüzden kendini yıkamak için küvete yattı. İki parmağının birbirine yapıştığını fark etti. Bu onu çok korkuttu. Ertesi gün tek başına hastaneye gitti. Parmaklarını doktora gösterdi. Doktor bunun normal olduğunu, bazı insanların böyle doğduğunu söyledi. Ama sonra gizlice bir telefon görüşmesi yaptı ve sürekli kıza göz ucuyla baktı. Doktorun tuhaf bakışları onu şüphelendirdi. Bu yüzden gerçeği öğrenmek için sessizce hastaneden kaçtı. Eve gidip fotoğraf albümünü açtı. Garip bir şekilde bebeklik fotoğrafları yoktu. Annesinin her zaman ne kadar soğuk olduğunu düşündü ve onun gerçek kızı olduğundan şüphelenmeye başladı. Kız annesine nereden geldiğini sordu ama annesi sadece fazla düşündüğünü söyledi. Ertesi gün kız banyoda vücudunu kontrol etti ve bacaklarının morluklarla kaplı olduğunu gördü. O kadar korktu ki bayıldı ama denizle ilgili bir rüya gördü. Birkaç dakika sonra rüyadan uyandı ama kendini tutamayıp kustu. Sınıfa geri döndüğünde öğretmen ölü bir balığı kesiyordu. Koku herkesi rahatsız etti ama kız balığı yemek için karşı konulmaz bir istek duydu. Kendini sakin olmaya zorladı. Herkes gittikten sonra balığı yemeye koştu. Ancak bir sınıf arkadaşı onu gördü. Kız onu yakalayıp duvara itti ve kimseye söylememesi konusunda uyardı. Daha sonra kız utanç duydu. Neden böyle olduğunu anlayamadı. Banyo yapmak için eve gitti ama tişörtünü kaldırdığında kaburgalarının yakınında solungaçlar çıktığını ve bacaklarının balık pullarıyla kaplı olduğunu fark etti. Bir deniz kızına dönüştüğünü anladı. Tüm umudunu yitirdi ama ertesi gün tekrar uyandı. Deniz kızı güçleri ona iyileştirme yetenekleri vermişti. Artık tamamen dönüşmüştü. Zorlandı ama ayağa kalkamadı. Küvete doğru sürünerek ilerledi. Suya dokunduğu anda eşi benzeri görülmemiş bir rahatlık hissetti. Birkaç saat sonra oda suyla doldu. Suyun içinde uzanıyordu. Özgür ve huzurlu bir şekilde. Sakinleştikten sonra en iyi arkadaşını arayarak son dileğini yerine getirmesine yardım etmesini istedi. Arkadaşı onu sahile götürdü. Birbirlerine sarılıp vedalaştılar. Kız yavaşça denize doğru süründü. Orada özgürlüğü buldu. Çünkü okyanus onun gerçek eviydi.